Merhaba arkadaşlar, ben Yağmur.
Ben de Atlas, onun küçüğüyüm.
Bugün biz size Atlas'la birlikte bir masal anlatacağız. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hadi bakalım.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde iki küçük fare varmış.
Bir tanesi tarla faresi, diğeri şehir faresiymiş. Tarla faresi ile şehir faresi birlikte o kadar güzel vakit geçirirlermiş ki hep tarla faresinin evinde yer, içer, eğlenir ve gülerlermiş. Birlikte vakit geçirmeyi çok severlermiş. Şehir faresi sürekli tarla faresine hadi gel bakalım artık bizim evde de eğlenelim, sen bizim evi de gör demeye başlayınca bu ısrarlara dayanamayan tarla faresi peki demiş ve hemen yola çıkmış. Çok uzun bir yoldan sonra şehre varmış ve şehirde şehir faresinin evini görünce <gasps> inanamamış. Kocaman bir ev. O kadar büyük, o kadar büyükmüş ki kocaman ve çok güzelmiş. Hele içeriye girdiği zaman gözlerine gene inanamamış tarla faresi. İçeride şehir faresi ona kocaman bir sofra hazırlamış. Güzel güzel yemekler, çeşit çeşit peynirler. O kadar çok çeşit yemek varmış ki hemen karnı acıkmış ve hadi oturalım birlikte yemeğimizi yiyelim demişler. Tam yemeklerini yemek için oturmuş ve masaya bakarlarken birdenbire bir ses.
Bom!
İkisi de o kadar çok korkmuş ki hemen gidip saklanmışlar. Ve içeriye büyük bir kedi girmiş. İçeriye girip şöyle çevresine bir bakmış. Sonra miau deyip dışarıya çıkmış. İki fare de o kadar çok korkmuş ki yavaş yavaş onun gidişini seyredip ondan sonra da geçip masaya oturmuşlar. Ve karınları o kadar çok acıktığı için de hemen oturup çatalını kaşığını alıp tam yemeye başlamak üzerelerken tekrar bir ses.
Bom!
Bu sefer evin hanımı gelmiş. İçeriye girmiş. İki fare korkudan gene kaçıp saklanmışlar. Evin hanımı şöyle bakındıktan sonra tekrar dışarıya çıkmış. İki fare de korkularından ne yapacağını bilememiş. Sessizce gidişini seyretmişler ve ondan sonra şehir faresi demiş ki hadi oturalım artık yemeğimizi yiyelim. Ama tarla faresi demiş ki bu kadar korku yeter. Benim evim zengin değil ama korkusuzca ve özgürce yaşıyorum ve huzurla uyuyorum. Her an korku içinde zengin yaşamaktansa kendi evimde özgür yaşamayı tercih ederim demiş ve yola çıkmış. Evine gitmiş, orada huzurla uyumuş. Beğendin mi?
Beğendim.
Aferin.